Merhabalar arkadaşlar, Nays borç ödeme işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle Nays uygulamasına giriş yaptık. Burada on bin T L bir nokta otuz altı faizli üç aylık kredi borç almıştık. Bugün borç ödeme günümüz geldi. Faizin binmemesi için borcumuzun ikinci taksitini ödeyeceğiz. Borç al öde yazan yere geliyoruz. Toplam ödeyeceğim borç altı bin dokuz yüz yirmi bir T L yirmi iki kuruş. Biz borcun tamamını ödemeyeceğiz. Ödeme takvimimize bakalım. Eylül ile Ekim ayı toplam borcu yedi bin lira. Erken kapatırsak altı bin dokuz yüz yirmi bir T L yirmi iki kuruşluk bir ödememiz çıkıyor. Biz Eylül ayını ödeyeceğiz. Borç özetim yazan yerde her ayın on sekizinci günü ödememiz. Kalan taksit sayım iki. İkinci taksiti ödeyeceğim. Üçüncü taksiti diğer ay ödeyeceğiz. Borç öde yazan yere geliyoruz. Ve taksit öde. Taksit tutarımız üç bin beş yüz lira yirmi iki kuruş. Devam et. Eylül iki bin yirmi üç Nays hesabımızdaki bakiyemiz yetiyor. Borcu öde diyoruz ve taksitimiz ödendi. Bu şekilde arkadaşlar taksitlerinizi ödeyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.